İyi akşamlar değerli izleyenler, hoş geldiniz. Yeni bir yayınla tekrar birlikteyiz. Öteki yorumdayız. Tabii ki Fransa'daki o katliamın bütün detaylarını ve yeni gelişmelerini sizlerle açık paylaşacağım değerli izleyenler. Fransa hükümetine çağrı geldi. Türkiye'de bugün Kürdistan'ın birçok kentinde ve Türkiye'de bu katliamı protesto eylemleri vardı. Pervin Buldan'dan yine Salih Akdeniz ve Mithat Sancar'dan açıklamalar var, çağrılar var ve Paris saldırısına ilişkin savcılıktan yeni bir açıklama geldi. O açıklamayı da sizlerle paylaşacağım. Fakat gözaltı kararı vardı biliyorsunuz. Gözaltına alınmıştı ve o gözaltı kararı kaldırıldı o katile ilişkin. Onun da haberi var. KCK'den bugün yeni bir açıklama geldi değerli izleyenler. AKP-MHP iktidarı tarafından yapılmıştır. Açıklaması yapıldı. Kürt halkına da bir çağrı yaptı KCK yaptığı yazılı açıklamada. Evet, Mazlum Kobani'den de Paris katliamı açıklaması geldi. Ona da değineceğiz. Almanya, İngiltere ve Avusturya'dan da yine Paris katliamına ilişkin Dışişleri Bakanları düzeyinde bir açıklama geldi değerli izleyenler. Evet, Kürdistan haberlerinde bir ne gelişme var ona bakacağız. Hulusi Akar ziyaret etti, yani sınıra gitti, sınırdaki birliklerini ziyaret etti ve ardından Rojava'ya bir bombardıman, yeni bir bombardıman başladı değerli izleyenler. O önemli bir gelişme ve HPG'den bugün yeni bir açıklama yapıldı. HPG yaptığı açıklamada Türk devletinin Zap'ın birçok bölgesinden çekilmek zorunda kaldığını duyurdu. O bölgeleri tek tek sıraladı. HPG Basın ve İrtibat Merkezi aracılığıyla yaptığı açıklamada. Tabii ki yeni gelişme var Rojava ile ilgili. Rus birlikleriyle Rusya ile Türkiye arasında Akar'ın itiraf ettiği yeni görüşmeler var. Bu görüşmelerin temel maddesi de Rojava'ya yapılacak saldırı ile ilgili ve hava sahasının Türkiye'ye açılması. Bu çok önemli bir gelişme. <clears throat> Değerli izleyenler, anne seni görmeden ölmekten korkuyorum dedi. Bir Kürt sanatçısı ve Mir Perver bu kelimeleri kullandı. Yeni bir beste yazmıştı, bir türkü söylemişti ve biliyorsunuz 2 gün önce Paris'te o da katledildi. Sanatçı kimliği vardı onun. Ve sanatçı olduğundan dolayı da bu akşam yayının sonuna doğru özel bir yayın olacak. Bu yayına değerli sanatçı arkadaşlar da katılacak. Ben o anda link ekrana atacağım. İsteyen diğer sanatçı arkadaşlar da katılıp kısaca düşüncelerini belirtebilirler. Fakat artık bazı şeylere dokunmanın zamanı geldiğine inanıyorum ben. Ve o yayında bu kadar bir yas varken, Kürdistanların yas ilan edilmesi gerekirken, 3 kişi katledilmişken, değerli izleyenler, o katliamda 3 kişi değil de 30 kişi de katledilebilirdi.
Ama 3 kişi katledildi, 3 kişi yaralandı ve Kürdistanlar dün Paris sokaklarında gaz ve jop yerken birilerinin Kürt müziğini söyleyerek insanları halayla zıplatmaları ya da mutlu etmeleri kabul edilecek bir durum değil. Bu konuyu ele alacağız ve umarım belirli bir sonuca da varacağız. Şimdi değerli izleyenler, dilerseniz kısaca ben günün özetlerini size sunayım. Ondan sonra bu önemli gündem maddesine hep birlikte geçeceğiz. Ekrana bakayım, eğer yayında varsa ben yayına başlamak istiyorum. Arkadaşlar umarım yayın var şu anda. Çünkü bazen kontrol etmiyoruz. Gerçekten de sıkıntı yaşıyoruz. Peki. Evet, Fransa'ya bir çağrı geldi değerli izleyenler. Paris'teki saldırıya karşı etkinlikler yapıldı. Kürdistan'ın birçok bölgesinde Fransa hükümetine çağrılar yapıldı. Yapılan bu protesto eylemlerinde katliam protesto edildi. Paris'te ikinci katliam olarak biliniyor. Bu Ahmet Kaya Kültür Merkezi'ne yapılan saldırıda 3 kişi katledilmişti. 3 Kürt katledilmişti değerli izleyenler. Katliam şeffaf bir şekilde araştırılarak failin kimlerle ilişkili olduğu, arkasında hangi gücün bulunduğu açığa çıkarılmalıdır açıklaması ya da çağrısı yapıldı. Çok özür diliyorum. Sesim kısılıyor, gittikçe de kapanıyor. Umarım yayını tamamlarım. Çünkü <clears throat> dün gerçekten de hepimiz orada gaz yedik, epeyce etkilendik. Onun etkisi de olabilir. Hiçbir şey değil. İnsanlarımız orada joplandı. İnsanlarımızın uzuvları kırıldı. İnsanlarımız perişan hale getirildi orada. O acıyı da yaşayamayan insanlar varken benim bunu dile getirmem çok ayıp ama sadece bilmeniz açısından söylüyorum. Zaman zaman ara verip bir su, sıcak su içmem kusura bakmayın. <clears throat> Değerli izleyenler, aslında Pervin Buldan'ın haberine geçmeden önce bu çağrı yapılmışken bu faile ilişkin birkaç şey söylemek gerekiyor. Çünkü çok önemli noktalar var. Bu failin yeni ifadesi ortaya çıktı. Birazdan da ona geçeceğim. O konuya geçerken bu fail yakalandı, ne konuştu, kim arabayla getirdi oraya, arkasındaki güçler kimler olabilir, cezaevinde kimlerle kalmış, ne zamandır çıkmış, neden sadece Kürtleri hedef aldı, neden ilk ifadesi savcılık tarafından açıklandı, ben Kürtleri bilerek hedef aldım dedi ve neden Fransa devleti, özellikle devleti diyorum ve hükümeti bunun bir adli vaka olduğunun üzerine gidiyor. Neden bir terör saldırısı olduğunu kabul etmiyor? Bütün bunlara değineceğiz. Şimdi bugün Pervin Buldan'ın da açıklaması vardı değerli izleyenler. Partisinin Manisa Kongresi'nde konuştu. HDP eş genel başkanlarından Pervin Buldan. Paris'te Ahmet Kaya Kürt Kültür Merkezi'ne dönük saldırıda yaşanan katliamın arkasındaki siyasi neden ve hesapların bir an önce açığa çıkarılması çağrısını yaptı. Yine Salih Aydeniz, DBP eş genel başkanı Salih Aydeniz de farklı bir açıklama yaptı. Farklı bir açıdan baktı olaya ve hem bu olayı kınadı. O da yine bu olayın arkasındaki güçlerin bir an önce açığa çıkarılması çağrısı yaptı. Bununla birlikte PKK lideri Abdullah Öcalan üzerindeki tecridin de kaldırılmasını, ona da tepki gösterdi ve Kürt halkının tahammül sınırlarını zorlamayın diye iktidara seslendi Sabiha Aydeniz. Değerli izleyenler, eş başkanlardan Mithat Sancar da konuştu. Bugün Sancar Batman'da konuştu. PKK lideri Abdullah Öcalan, PKK lideri Abdullah Öcalan'a dönük tecride değindi ve iktidarın savaş politikaları ve seçim sürecini dizayn etme girişimlerine karşı bir heyet oluşturarak İmralı'ya gidip Öcalan ile görüşsün talebinde bulundu. Bu ilginç bir çağrı ve çıkıştı ve Sancar, savaş politikaları bu iktidarın temel sütunudur. Her türlü yöntemi kullanıyorlar. Yetmiyor, Kürtlerin bütün kazanımlarına nerede olursa olsun saldırıyorlar dedi ve o da yine Paris'te gerçekleştirilen katliamı kınadı, ona ilişkin de açıklamalarda bulundu değerli izleyenler. Şimdi Paris saldırısına ilişkin gelişmelere bakalım. Savcılık açıklama yaptı ve Paris savcılığı Fransız saldırganın yabancılara karşı patolojik bir nefreti olduğunu duyurdu. Cinayet işlemek ve yabancıları öldürmek için Paris'teki saldırıyı düzenlediğini açıkladı. Değerli izleyenler, farkındaysanız burada Kürtler yokmuş. Öldürülen Kürt değil sanki. Şimdi bir şey var, ilk ifadesinde zaten şey demişti. Ben bilerek ve isteyerek Kürtleri öldürdüm. Ama bugün bir şey daha itiraf etti. Savcılığın duyurduğu o ifadede diyor ki tek pişmanlığım var. Bu insanları öldürdüğüm için pişman değilim. Kürtleri öldürdüğüm için pişman değilim. Ama orada kendimi öldürmediğim için pişmanım ben. Çünkü bu olayın arkasındaki güçler eğer Fransa hükümeti ya da Fransa devleti isterse, bakınız arkadaşlar, ben size bir kronik bir şey, aklınıza bir şeyler getirmek istiyorum. Şöyle. Şimdi dün oraya gelen ya da daha önce de oraya gelen, derneğe giden insanlar bilir. Biz o caddeyi değerlendirelim ve caddenin başında, yani çarşının olduğu tarafta değil diğer tarafa adam getiriliyor. Bu katil bir arabayla indiriliyor. Şimdi Fransa'da öyle bir teknolojik şey var ki arkadaşlar, her sokak başında belki de Türkiye'nin birkaç misli bu DAEŞ'in saldırılarından sonra her yere kamera yerleştirmişler. Yani kameranın olmadığı hiçbir köşe bucak yok. Üstelik derneğin olduğu bölge, yer Fransa'nın göbeği sayılan yerlerden bir tanesi.
Republik Meydanı'na 5 dakika yürüyorsun oraya, o kadar yakın yani. Ve orada kamera olmaması mümkün değil. Bütün iş yerlerinde kamera var ve o sokaklarda da kamera var. Dolayısıyla o adam arabayla oraya getiriliyor. Birincisi, <clears throat> bu katili o arabayla oraya kim getirdi? Bu arada yayın sanırsam iyi değil. Öyle tahmin ediyorum. Eğer televizyon falan içeride açıksa söyleyeyim ben. Lütfen kapatın. Herhangi bir şeyde açık olmasın. Şimdi eğer o katili oraya kim getirdi? Öncelikle onun araştırması lazım. O araba kime ait? Araba içerisinde kaç kişi vardı ve kimlerdi? Bu adam cezaevinde yattı. Cezaevinde yatarken hangi koğuşlarda kimlerle birlikteydi? Orada DAEŞ elemanlarının olduğu söyleniyor. Türklerin olduğu bölüme de girdiği söyleniyor. MİT'in o adama ulaşıp ulaşmadığı noktasında telefon görüşmeleri, yazışmaları, cezaevindeki iletişimi, bütün bunları eğer gerçekten de Fransız devleti isterse bir bir ortaya çıkarabilir. Ve bu adam cezaevinden 9 gün önce çıktı. Cezaevinden çıkan bir insan, şart bırakılan ve silah, 5 yıl silah taşıması yasaklanan bu adam bu kadar bu silahı nereden buldu? Nasıl temin etti? Kim verdi? Balistik incelemesi yapıldıktan sonra bütün bunlar açıklanacak mı? Bu mermileri nereden aldı? Yani 3 şarjörün o çanta içerisinde olduğunu biliyoruz. Dolu olarak o da üstelik. Bütün bunları nereden getirdi? Ve diğer, eğer yabancı düşmanıysa değerli izleyenler, bu adam, hani biz şey demiyoruz, neden Kürtler öldürüldü, diğerleri öldürülmedi noktasına getirmiyoruz. Biz sadece soruyoruz. Neden diğer yabancılar hedef alınmadı da sadece Kürtler hedef alındı? Bu soruyu sormamız gerekiyor. Bunun arkasında da başka şeyler vardır. O yüzden Kürtler ısrarla bunun planlı bir şekilde Kürtlere karşı gerçekleştirilen ve bu adamın piyon olarak kullanıldığı, maşa olarak kullanıldığı, azmettirildiği bir cinayet olarak Kürtler bunu bir katliam olarak adlandırıyor, haklı olarak. Çünkü bütün elindeki belgeler, bilgiler onu gösteriyor. Dün ben ona da birkaç kelime söylemek istiyorum. <clears throat> Tabii ki değerli izleyenler, kimse bir yeri kırıp dökme peşinde değil. Kürtler durup dururken kudurup gidip Fransız sokaklarını, Fransa sokaklarını yerle bir etmedi. Ben size bir şey sormak istiyorum. Sizin kardeşiniz, gencecik 25 yaşındaki bir çocuğunuz gidip katledilirse, sizin kız kardeşiniz, amcanız, çocuğunuz, her neyse yakınlarınız gidip katledilirse, siz ne yaparsınız? Gül mü uzatırsınız onlara? Var mı böyle bir dünya? Hı? Gül mü uzatırsınız? Ayrıyeten dün Paris'te yaşanan o arbedenin, o yakım yıkım, o gazların sebebi polis. Neden polis? Oradaki arkadaşların dikkatine çekeyim ben. Republik Meydanı etrafında yuvarlak cadde dönüyor. Arabalar sürekli döner. Normal şartlarda bir yerde büyük bir miting olduğu zaman o alanı da eğer izin alınmışsa, ki bunlar izin alınmış, orada tuvaletler kurulmuş, orada sahne kurulmuş, izin alınmış, belediye kendisi gelmiş oraya, izin vermiş.
Nasıl olur da polis o caddeleri trafiğe kapatmıyor? Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey görülmemiş. O cadde açık. İnsanların yanında o arabalar harıl harıl gidip geliyor. Varsayalım Allah korusun orada bir kamyon geldi ve halkın içerisine yürüdü. Ve o MHP bozkurt işareti yaparak Kürtlere küfür eden bir tane minibüs, beyaz minibüs. O minibüs varsayalım ki oradaki kitlenin içerisine yürüdü, üzerine yürüdü, bir faşist bunu yaptı. Siz bu işin altından nasıl kalkardınız? Doğrudur. Şiddete başvurmak lazım. Doğrudur. Bu şiddeti yaratan polisin kendisidir. Asker oraya yığmak da ne demek ya? Bakınız, ben size bir şey daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Fransız polisi için bazı arkadaşlarımız şey davranabilir. Yani ben de şöyle düşünüyorum da ya ne gerek var, araba yakıyorsun, yıkıyorsun veya çubuğu yapıyorsun. Eğer siz o insanların acısını anlamazsanız, kendi acınız gibi görmezseniz size çok kolay gelir. Ya ne gerek var, bizi terörize ediyorsun. Hayır efendim. Yunanistan'da bir çocuk öldürdü. 14 yaşındaki bir çocuk öldürdü. Yunanistan bir yıl bu olaylarda 1000 tane, 5000 tane arabayı yaktılar. Fransa'da sarı yelekliler 20 bin araba yaktı. Kürtler 5 araba yakmış. Kendi acılarına karşı herkes şey yapıyor. Niye bunu yaptınız? PKK niye? Ne PKK'si ya? Kürtler var orada, Kürtler. Ben orada PKK falan görmedim vallahi. Orada Kürt halkı vardı yani. Kürdistan'ın dört parçasına insanlar gelmişti. İnsanlar ağlıyordu, sızlıyordu. İnsanlar bir katliam için gelmiş oraya. Bu katliamı açığa çıkarın diyorlar. Arkasındaki güçleri bulun, diğer katliam gibi. Paris katliamının ilkinde eğer Fransa devleti ciddi devlet şeyini yerine getirmiş olup o katliamın arkasındaki güçleri bulmuş ki bulmuş biliyor, söyleyip yargılamış olsaydı, kendi çıkarlarına tercih etmemiş olsaydı bu katliam yaşanmazdı. Önlerdi bunu. Dolayısıyla Kürt halkının acılarını anlamak gerekiyor. Hiç kimse kusura bakmasın. Doğru, kimse boş yere bir yeri kırmaz, dağıtmaz ya. Böyle bir şey yok ya. Benim evladım gitse vallahi hiç kimse kusura bakmasın. Ben bulunduğum yeri hepsini yakarım yani. Ben açık söyleyeyim yani. Ben o acımı nasıl dindireceğim? Bir söyleyin bana. Gidin sorun. Mir Perver'in ailesine bir sorun bakalım. Hadi bakalım. Onun annesinin o feryatlarını siz dinlediniz değil mi? Küçücük çocuğunu da görmemiş ya. Küçücük çocuğunu da görmemiş. 3 yıldır gelmiş, iltica etmiş ki oturum yeni almış. Birkaç ay içerisinde işte kendi çocuğunu ve eşini buraya getirecek diye anne babası da orada şimdi onun cenazesini bekliyor. Ve ondan sonra çıkarız diyoruz ki bugün Türk devleti, Türk medyası manşet atmış. Biz size demedik mi PKK bunu yapar? Hayır efendim. Kürt halkının sinirleriyle oynamayacaksınız. Oynamayacaksınız. Bu böyle. Avrupa'da 3 milyon Kürt halkı yaşıyor. Ne yapacaksınız? Yok mu edeceksiniz Kürtleri? Ya Kürtlere sahip çıkacaksınız, koruyacaksınız. Kürtler sizi koruduğu gibi.
Siz Kürtlere muhtaçsınız. Siz Kürtlere borçlusunuz. Kürtler sizi dünyanın başına bela olmuş büyük bir çeteden kurtardı. DAEŞ çetesinden kurtardı. Bütün dünya bir olduğu çetelerle başa çıkamadı ama yürekli Kürt evlatları, Kürt gençleri, Kürt kadınları onlarla başa çıktı. Onları yerle bir etmeyi başardı. Bunun kıymetini bilin. O yüzden Kürtlerle dayanışma içerisinde olun. Biz yayının sonuna doğru sanatçıların neden yanlış yaptığını işte buna bağlantı kurarak zaten değineceğiz değerli izleyenler. Ben günlük şeylere devam edeyim. Şimdi bütün bunlar, bu sorular ortadayken katilin bir de şeyi çıktı ortaya. Gözaltı kararı kaldırıldı. Ben biraz sordum falan filan, tamam diyorlar işte Fransa'daki şeye göre bu gözaltı olmuyormuş. İşte klinikte orada yine işte onun dışarı çıkmasını engelliyorlar. Orası da hapis gibi falan filan, böyle bir şey yok. Ya savcılık çıkmış resmen açıklama yapıyor. Efendim neymiş? Gerekçe neymiş? Tamam, bunu bir de ırkçı olarak nitelenmişler. Irkçı biri işte yabancı düşmanı biri. Irkçı cinayetler ve cinayetlere teşebbüs suçundan adli bir olay olarak açıklanmış. Paris'te Kürtlerden başka kimse yok muydu ya? O sokaklarda binlerce yabancı yaşıyor. Eğer öyle ırkçı biri sadece bütün yabancıları hedef alan biri olmuş olsaydı orada o cinayetleri yapmazdı. Oradan 100 metre sonra o kalabalık bölgeye girerdi. 100 metre sonra bakınız. Siz derneğe gidenler bilir. 100 metre daha devam ederdi. Giderdi orada elindeki bütün şarjörleri oradaki kalabalıkların içerisine rastgele ateş eder, boşaltırdı. Adam bilinçli bir şekilde dernekten önce en az 20 tane iş yeri var. Hiç kimseye dokunmamış. Derneğe gelip ilk atış yaptığı dernek, ilk vurduğu kişi yıllarca Kürt özgürlük mücadelesi içerisinde yer almış Emine Kara. Emine Kara Rojava'da DAEŞ'e karşı savaşmış ve Fransa'yı da kurtarmış, Avrupa'yı da o beladan kurtarmış. Avrupa'nın gidip kendi ayaklarına kapanması gerekirken Emine Kaya'ya, orada çatıştığı için yaralanmış Emine Kaya'ya teşekkür etmesi gerekirken, tedavilerine yardımcı olması gerekirken ama bu faşistin ilk hedef aldığı Emine Kara. İlk vurduğu kişi, ilk kurşunu ona sıkıyor. O yüzden Kürtler diyor ki, hayır efendim bu bilinçli, programlı, organize edilmiş birileri tarafından yönlendirilmiş, yaptırılmış bir cinayettir. Net. Yani neymiş efendim? Paris Savcılığı sürekli temas halindeymiş. Bunun adli bir olay olduğunu, bunun ırkçılığa teşebbüsten dolayı yargılanacağı falan filan.
Kürtlerle ilgili bir şey geçmiyor. Hiç Kürtlerden bahsetmiyorlar. Tabii ki Fransa basını öyle değil. Fransa basını mesela dün orada da akşam saatlerinde biz basına bakarken oradaki arkadaşlar da bize anlattı basınla ilgili. Bugün de birkaç arkadaş bilgi verdi. Fransız basını tam tersini söylüyor. Burada Kürt halkının hiçbir taşkınlık yapmadığını, evet araya provokatörlerin girdiğini, hatta o birçok tespitlerde de bulunduklarını ama Kürtlerin öfkesini anlamak gerektiğini ve burada polisin aslında bu olayları kışkırttığını ve bu kadar abarttığını bile bile polisin bu insanları, bu gençleri o olaylara doğru çektiğini, bir önlem almadığını falan altını çizdi zaten. Fransa basını bu konuda gerçekten de Kürtlerin aleyhine hiçbir haber bugün Fransız basınında göremezsin. Çünkü bütün Fransız basını oradaydı. Herkes kendi gözüyle görüyordu. Ve asker getirmişler ya. Asker getireceğinize o alanın çevresini kapatacaksınız. Orayı o arabalara, o gelip giden Kürtlere hakaret eden, yine bozkurt işareti yapan insanlara engel olacaktınız. Polis sebeptir, onu tekrar söyleyeyim ve neymiş işte, psikolojik bir destek açısından gözaltı kararı kaldırılmış, bir kliniğe kaldırılmış beyefendi. Bu da öfkedir. Bu da Kürtlerde öfke yaratıyor. Yani böyle bir açıklama yapmayın o zaman yani. Kürtlerin birçoğu bu adamın serbest bıraktığını bile zannediyor. Bırakıldığını zannediyor. Bu derece. Değerli izleyenler, tabii ki KCK'nin de açıklaması var. Şimdi KCK Yürütme Konseyi üyesi Emine Kara, kendisi KCK Yürütme Konseyi üyesi aynı zamanda. Yine Mir Perver ve Abdurrahman Kızır'ı saygıyla anıyoruz. Açıklamasında bulundu. KCK Yürütme Konseyi Başkanlığı yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamadan bazı satır başlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evin yoldaşımız 1988 yılında Özgürlük Hareketi'ne katılmış ve o günden bu yana Kürdistan halkının özgürlüğü için mücadele etmiştir. Soykırımcı, sömürgeci düşmana karşı mücadelenin birçok alanda yer almış, savaşmış, tüm varlığını ve yaşamını mücadeleye adamıştır. Aynı zamanda kadın mücadelesinde bir öncüsüdür. Özgür kadın çizgisinin gelişiminde ve kadının bilinç kazanıp irade olmasında büyük katkıları ve emeği olmuştur dedi. Yine bu saldırının esas hedefinin Emine Kara olduğunun da altını çizdiği KCK yaptığı açıklamada soykırımcı, sömürgeci Türk devleti ve faşist AKP-MHP iktidarı Kürdistan özgürlük mücadelesini bastırmak ve özgürlük mücadelesinin öncülerini hedefleyerek DAEŞ'i kurtarmaya ve DAEŞ çizgisini yeniden hakim kılmaya çalışıyor açıklamasında bulundu. Yine halka seslendi, Kürt halkına seslendi.
Fransız devletine Paris'te gerçekleşen bu her iki katliamı doğru ele almak ve gerçekleri ortaya çıkarmak durumundadır diye Fransa devletine de bir çağrı yaptıktan sonra Kürdistan halkı ve dostları için de yine bir açıklamada bulundu ve Kürdistan halkı ve dostları bu katliama karşı tepkisini güçlü bir şekilde ortaya koyarak doğru bir tutum sahibi olmuştur. Fakat bu eylemlere şiddet bulaşmamalı ve provokasyonlara zemin olacak davranışlardan kaçınılmalıdır. Halkımız ve dostlarımız tepkisini demokratik temelde ortaya koymaya özen göstermelidir açıklamasında bulundu net olarak. Değerli izleyenler, Mazlum Kobani de bir açıklama yaptı. Mazlum Kobani'nin açıklamasını da getirelim ekrana. Mazlum Kobani Paris'teki saldırıya ilişkin Twitter hesabı üzerinden bir açıklama yaptı ve Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a da bir çağrıda bulundu. Başsağlığı dileğinde bulundu. Kobani açıklamayı şöyle paylaştı. Paris'teki Kürt Derneği'ne yönelik saldırıyı kınıyoruz. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un ve Fransız adli makamları saldırganları ortaya çıkaracağı inancındayız. Teröre karşı işbirliğimiz genişlemelidir. Ölenlerin ailelerine başsağlığı diliyoruz açıklamasında bulundu. Şimdi Almanya, İngiltere, Fransa buna ilişkin tepki dile getirdiler. Dışişleri Bakanı düzeyinde. Yine Dışişleri Bakanı James Cleverly yine Fransa'nın başkenti Paris'teki olaya ilişkin açıklama yaptı. Yine Alman Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock bir açıklama yaptı. Nefret asla kazanmamalı diye bir mesaj paylaştı. İngiltere Dışişleri Bakanı James Cleverly Twitter'daki paylaşımında bugün Paris'teki silahlı saldırıyla ilgili trajik haberler aldık dedi. Kınıyoruz dedi. Avusturya Dışişleri Bakanı da bir açıklama yaptı. O da nefret kazanmayacak, hep kaybedecek. Paris'i yasa boğan korkunç bir eylem olduğunu belirtti. Şimdi burada da ben bu üç devletin açıklamasına da baktığınız zaman değerli izleyenler, Kürtlerle ilgili bir şey yok biliyor musunuz? Ben bu haberlerin tümünü okudum, içeriğini de okudum. Ölen Kürt, bakınız, ölen Kürt, Kürtlere ilişkin bir şey yok. Ölen Kürt, toprağın altına, o kara toprağın altına girecek olan Kürt, Kürtlere dair bir şey yok. Geçmiyor Kürtler. Niye? Türk devletinin zoruna gider diye. Ölen Kürtse bunu Kürt olarak adlandırma bu kadar zor mu değerli izleyenler? Neden bu siyasiler, Avrupa ülkeleri Kürtleri dillendirmekten bu kadar korkuyorlar? Bunlar Kürttür. Kürt. Bir Kürt derneği ya. Ahmet Kaya Kültür Derneği, Kürt Derneği'dir bu. Değerli izleyenler, Kürdistan haberlerinde de birkaç haberden bahsedelim.
Şimdi Hulusi Akar, Savunma Bakanı, Türk Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler yanındaki bütün bu gördüğünüz heyetiyle birlikte, komutanlarla birlikte Rojava sınırına gitti ve Rojava sınırı boyunca incelemelerde bulundu. Ve ardından geri döndü. O geri döner dönmez Akar'ın ziyaret ettiği o bölgeler, o Giresip'i özellikle batısındaki Zerköy ile Kobani'nin batısındaki Cilxilo köyü ağır silahlarla bombardıman altına alınmaya başladı değerli izleyiciler. Gitti, talimatını verdi, geri geldi. Anha Zirgan'ın güneydoğusundaki Mişerfe köyü ile kuzeyindeki Esediye köyünün de obüslerle halen bombaladığı haberini tekrar yeniledi değerli izleyenler. Şimdi önemli bir haber var. Kısa geçeceğim bunu. Bu haber Türk devletinin bizim sürekli dile getirdiğimiz ZAP'la ilgili bir gelişme, yeni bir gelişme, önemli bir gelişme yaşandı. Türkiye'nin Federal Kürdistan bölgesine 8 ay önce Avaşin'e, Zap'a ve Metin'e başlattığı bir saldırı hareketi, bir operasyon vardı ve 17 Nisan'dan bugüne kadar binlerce askerin öldüğü ve binlerce kez kimyasal silahların kullanıldığına dair haberler sürekli paylaşıldı. Ve ANF bir haber geçti. HPG Basın ve İrtibat Merkezi bir açıklama yaptı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ZAP'ın birçok bölgesinden an itibariyle, yani bugün itibariyle çekilmeye başladığına yönelik bir paylaşım yaptı değerli izleyenler ve <coughs> özür diliyorum. HPG Basın ve İrtibat Merkezi'nin açıklamasını olduğu gibi o önemli bir ilk bölümünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Aynen şu açıklamayı yaptı. İşgalci Türk ordusu medya savunma alanlarını işgal etme amacıyla 14 Nisan 2022 günü havadan, 17 Nisan günü de karadan Zap, Avaşin ve Metina alanlarına dönük kapsamlı bir işgal hareketi başlatmıştır. Kürdistan Özgürlük Gerillası destansı bir direniş sergileyip arazi ve savaş tünellerini profesyonelce kullanan uzman tim savaş tarzını ve yaratıcı gerilla taktiklerini uygulayıp bu kapsamlı işgal hareketine karşı koymuştur dedi. 8 ay boyuncaki gelişmelere, yaşananlara uzun uzun da değiniyor ve en son özellikle de en son 25 Kasım'da Girê Cudî ve 26 Kasım'da Girê Hakkari direniş alanlarda gerçekleşen devrimci operasyonlarda onlarca askerin öldürüldüğünü duyurdu. Türk ordusu 5 Aralık günü yine sadece direniş alanda bir binbaşı ve bazı rütbelerin cezalandırıldığı eylemden sonra Zap'ın Kurojahro Dağı'nın zirvesinden, Amediye'nin Şeladizi nahiyesine bağlı Saca köyünden ve çevresinden, yine Girê Şehit Sipan'dan ve binbaşının cezalandırıldığı Dola Şehit Kunci ve yamaçlarından geri çekildiğini açıkladı. YPG, HPG Basın ve İrtibat Merkezi.
Ayrıca Türk ordusu Hulusi Akar'ın emriyle kendi asker cenazelerine yaktığı Gire Cudi direniş alanındaki tüm cephelerden de kaçmıştır açıklamasını yaptı ve Türk ordusu 11 ve 12 Aralık günlerinde Gire Cudi'nin Şehit Kendal, Şehit Şilan, Şehit Çekdar, Şehit Bahtiyar, Şehit Kavuşka ve Şehit Leşker tepelerinden gerillanın yoğun vuruşları altında darbe alarak kaçmak zorunda kalmıştır açıklamasında bulundu. Mevcut durumda Türk ordusu Zap'ın doğusundaki Saça köyü ve çevresinden, Zap'ın batısından ise Gire Feme ve Gire Hakkari dışındaki bütün alanlardan çekilmiştir açıklamasını yaptı değerli izleyenler. Sürekli dile getiriliyordu. Zap'a girmek kolay olabilir ama çıkmak zor. Gerçekten de Türk ordusu orada çok büyük kayıplar verdi diyelim ve ben de çok rahatsız olduğum için, çok iyi olmadığım için değerli izleyenler bu siyasi gündemi bir ara vereceğim ve siyasi gündem ara verdikten sonra bu sanatçı meselesini biraz özür dilerim şu ayarlamayı bir yapayım. Bu sanatçı duyarlılık meselesini biraz gündeme getirmek istiyorum. Bu arada evet bir şey de var.